Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kaan'la, yani arkadaşımla bilek güreşi yapacağız.
Bilek güreşi. Allah.
Öyle değil ama. Şimdi çok sinir. Arkadaşlar berabere kaldık yine yine yine. Çıldıracağım artık.
Hadi orta küfür. Orta parmak çekeyim.
Hayır oğlum.
Aa.
Evet. Lan çocuk döverim. Arkadaşlar diyor ki orta parmak çekek diyor ya.
Hmm.
Senin kafanı ben. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Yes.